Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Değerli takipçilerimiz, Ramazan'da Hikâyelerle kırk Hadis okumalarında ilk bölümle sizlerleyiz. İlk hikayemiz Sağır'ın Hasta Ziyareti. Bir zamanlar sağır bir adam varmış. Komşusunun hasta olduğunu öğrenir ve komşusunu ziyaret etmek ister. Fakat sağır olduğu için, duymayacağı için komşusuyla anlaşamayacağını düşünerek kendi kafasında bir plan yapar. Der ki, işte ben komşumun yanına giderim, derim ki sevgili komşum nasılsın bakalım, iyi misin diye sorarım. O da bana teşekkür ederim, elhamdülillah çok iyiyim cevabını verir. Ben de iyi iyi çok güzel derim. Sonra neler yiyip neler içiyorsun bakalım diye sorarım. O da işte mercimek çorbası içerim diye cevap verir herhalde diyor. Ben yine oh oh güzel afiyet olsun diye cevap veririm diyor. Bir de ona hangi doktorun gelip kendisini tedavi ettiğini sorarım. O da filan doktoru bilir misin? O geldi tedavi etti, bir iki ilaç yazdı der. Ben de sevinirim. Çok güzel. O hekimin ayağı çok uğurludur. O çok iyi bir doktordur. O kimi tedavi ederse onun bütün hastalıkları iyileşir. Şimdi ben burada neden e, güldüm? Çünkü birazdan e, hikayede çok farklı şeyler olacak. Dinleyelim. E, bu adam artık komşusunun yanına gidiyor ve işte ilk sorusunu soruyor. Nasılsın komşum, iyi misin diye soruyor. Hasta adam inleyerek ölüyorum diyor. Bu defa sağır adam işte kendi kafasında kurmuştu ya. Diyor ki iyi iyi çok güzel deyince hasta adam şaşırarak komşum galiba benim kötülüğümü düşünüyor diye düşünmeye başlar. Sonra hiçbir şeyden haber olmayan sağır adam neler yiyip neler içiyorsun bakalım diye sorar. Hasta kırgınlıkla zehir zıkkım yiyorum ne olacak deyivermez mi? <laughs> Sağır adam mütebessim bir çehreyle oh oh afiyet olsun deyiverir. Bunun üzerine hasta sinirlenir, küplere biner fakat ses çıkarmaz. Sağır komşu üçüncü sorusunu da sorar. Doktora göründün mü bari? Tedavi için hangi doktor geliyor? Morali iyice bozulan hasta adam bu defa sıkıntıyla cevap verir. Kim gelecek? Azrail geliyor der ve bunun üzerine sağır adam ne demişti, ne kurmuştu? İşte o çok iyi doktordur vesaire demişti ya. Bakın şimdi sağır adam da diyor ki o çok güzel.
O hekimin ayağı çok uğurludur, o çok iyi bir doktordur. Kimi tedavi etse onun hiçbir derdi kalmaz, şifa bulur der. Bunun üzerine hasta adam kahrından ölmek isterken sağır adam da görevini yapmış olmanın verdiği mutluluk ve huzurla evden ayrılır. Kendi kendine güvenir, sevinir ve mutlu bir şekilde eve döner. Hasta komşumu ziyaret ettim der ve ne de iyi oldu der kendi kendine. Komşuluk hakkını ödemiş oldum, halini hatırını sordum. Izdıraplar içinde yatan hasta adam ise meğer bu adam benim düşmanımmış, kötülüğümü istiyormuş, bugüne kadar anlayamamışım diye üzülüp kahrolmaktadır. Hikayemiz bu kadardı. Şimdi bu hikayenin hadisini okuyalım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdu. Bir Müslüman hasta din kardeşini sabahleyin ziyaret ederse yetmiş bin melek akşama kadar ona rahmet okur. Eğer akşam ziyaret ederse yetmiş bin melek sabaha kadar onun bağışlanması için dua eder. Ayrıca o kişi için cennette meyveler de vardır. Tirmizi'de, Ebu Davud'da ve İbn-i Mace'de geçmektedir bu hadis. Evet değerli takipçilerimiz, hikayemiz ve hadisimiz bu kadardı. Bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı ve mübarek olsun. İnşallah bu Ramazan bağışlanmış olarak, affedilmiş olarak cennete girebilmeyi, Allahu Teala'nın huzuruna erebilmeyi, onun cemali ile müşerref olabilmeyi Rabbim bizlere nasip eder. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.